Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Şimdi sıradaki falımız İkizler Burcu için. Bakalım sevgili, eğlenceli, hareketli, çok zeki İkizler Burcu için falımızda neler çıkmış? Şöyle açalım bir yavaş yavaş. İlk önce bir bakalım. Siz de görün. Ben böyle güzelce de bir çekmeye çalışayım. Hem de o sırada ben de bir göreyim. Bakın ilk başta ilk dikkatinizi çeken şey vardır değil mi? Böyle bir karamsarlığın içerisinden öyle güzel temiz bir haberiniz var ki böyle karanlığı yaracak. Yani şüphelerinizi, bir kaygınız varsa, bir endişeniz varsa hop hepsi yok olacak. O kadar temiz bir haberiniz var ki, o kadar güzel ki böyle bembeyaz tertemiz yaracak böyle ortasından endişelerinizi, kaygılarınızı, karamsarlıklarınızı. Çok temiz, çok güzel bir haberiniz var. İnşallah da öyle olur. Ailece böyle ya da arkadaş ortamında dayanışmayla birlikte bir şey yapacaksınız. Ya böyle bir sosyal bir ortama gireceksiniz bu ay içerisinde. Bu ay sanki e, hayat biraz sizin için daha de kalabalıklaşacak, biraz daha hareketlenecek. Böyle e, insanlarla daha iç içe olacaksınız ama böyle sosyal bir projenin içerisinde olacak gibi. Ya da böyle e, birlikte ya bir iştir bu, bir proje yapıyorsunuzdur. Tek başınıza değil de böyle hepinizin yap- yapması, yap- yapabileceği bir şey. Ya da böyle aile ortamında birine destek olabilirsiniz ya da bir şey yapacaksınız ama ailece kenetlenerek yapacaksınız. Böyle bu ay e, kalabalık ve birbirinize destek olarak geçirdiğiniz bir ay olacak. Karı koca olabilir, çocuklar olabilir ama böyle bir e, dayanışma, böyle iç içe birbirine destek olan insanlar çıkmış en çok. Bakın siz buradasınız. Bence bu sizsiniz ve e, size bir çift gelip sizden bir konuda ciddi bir yardım isteyecek. Yani bir iş konusunda yardım isteyebilir, maddi bir borç isteyebilir sizden. Manevi olarak sorunları varsa e, sorunlarını anlatıp der. Bakın böyle hani sanki burada iki tane insan var. Biri böyle endişeli ve kaygılı size doğru bakıyor ve hani yalvarırcasına bir şey rica ediyor. Ve elini uzatmış, hani tutmaya çalışıyor sizin elinizi. Yani bana destek ol, hani bize yardımcı ol der gibi bir e, tablo çıkmış burada, şekil çıkmış. Ve siz isteseniz de istemeseniz de o kadar tatlı dille ya da o kadar doğru zamanda gelecek ki bazen e, hayır diyemeyiz ya insanlara. Çok önemlidir. Bir şeyi isterken birinden nasıl istediğiniz, hangi cümleleri kurduğunuz, iletişim. Sizin zaten iletişim en e, hassas noktanız. Yani güzel iletişimden çok hoşlanırsınız. E, sanki siz de o kişilere destek olacaksınız. Elinizi uzatacaksınız. Herhangi bir konuda birine böyle ciddi bir yardımda bulunabilirsiniz. Bir konuda bakın iki kişi arasında ya da iki olay arasında kafanız ortada, iki olay arasında ortada kalacaksınız. Yani böyle e, enteresan bir şekilde Gideceğiniz yönü bulamadığınız böyle ya da bir karar vereceksiniz. Diyelim ki mesela iş değişikliği. Evet, ben bu işten vazgeçtim artık. Ben artık bu aydan itibaren iş arıyorum dediğiniz anda belki de sabah kalkıp yok ya hayır ben bu işte kalmalıyım galiba dediğiniz bir durum olacak. Ya da işte ilişkinizde böyle hani e, bu ilişki artık bitecek, bitmeli dediğiniz bir olay olacak ama e, sabah kalkıp hayır devam etsin dediğiniz böyle hani bu ay böyle bir konuda ve bu biraz hayatınızın böyle önemli merkeziyle ilgili bir konuda kararsızlık var. Böyle iki insan arasında da kalabilirsiniz. Eğer ki bekarsanız hayatınıza girmek isteyen, sizden hoşlanan, size açılmış olan iki insan olabilir ortamda, çevrenizde ve siz e, kararsız olabilirsiniz. Böyle bir ikilemde yaşanmış bir ikilemde kalacağınız bir durum var sanki ama bakın sonra yüzünüz bir kişiye daha çok dönmüş. Yani olaylardan birine karar vereceksiniz ama aklınız öbür tarafta kalabilir. Yani o ikilem çok da böyle e, sizi bu ay böyle huzursuz ve rahatsız edebilir. Bir insan çıkmış ama burada süpürgesi de var, cadı gibi. Yani hayatınızda böyle bir uçan bir cadı var sanki. Bakın burada bir figür böyle süpürgesi de e, sırtında. E, böyle e, hayatınızda size cadılık yapan biri çıkmış böyle. Bu ay siz böyle kavgadan, e, böyle cadı, sorun çıkaran insanlardan hiç hoşlanmıyorsunuz bence ve e, bu insan sizi rahatsız ediyor. Bir, bu kişiyi gözünüzde büyütebilirsiniz. Böyle e, ya iş ortamında sizi sözüyle, hareketleriyle, böyle imalarıyla çok huzursuz ediyor, geriyor, mutsuz ediyor ya da aile ortamında mobbing yapıyor size, e, huzursuz ediyor. E, hayat, belki de bu eşiniz yani. Eşiniz ama bazen cadı gibidir. Yani hayatınızda e, üstüne böyle bir karabasan gibi çöküyor zaman zaman sanki ve bu kişiyi durdurmak isteyen iki insan var aslında. Bakın şu cadıyı durdurmaya çalışan iki insan çıkmış. Ee, size bunu yapmaması konusunda onu uyarsalar dahi o bunu yapmaya devam ediyor. Belki de bunu yap, bakın burada da siz varsınız, ezilmiş ve aşağıda duruyorsunuz. Hani İkizler Burcu kolay kolay böyle ezilecek insan değildir zaten de hani bu sizin izin verdiğiniz ölçüde. Biz izin vermezsek hani bize hiç kimse bir şey yapamaz ya. Hele İkizler Burcu o kadar zeki insanlardır ki bakın gerçekten siz zekanızla hani birçok şeyi değiştirebilirsiniz ama hani sanki siz izin veriyorsunuz. İzin vermeseniz bu kadarını yapamayacak. Başkaları da hani bu durumun farkında. Hani böyle e, onu durdurmaya çalışıyor ama e, durduramıyor. Bu ay artık şey diyebilirsiniz ya, o kişiye karşı bir dur. Hani artık sen hani bana bu mobbing yapamazsın ya da işte sen bana bu şekilde artık davranamazsın diyeceksiniz sanki. Böyle hani hayatınızla ilgili e, dediğim gibi biz insanlara ne kadar değer yüklersek, biz onlara ne kadar e, İzin verirsek o şekilde bize davranabiliyorlar. Yoksa düşünsenize, sizin izin vermediğiniz hiç kimse size zarar veremez. E, bu ay belki de sizin huzursuz eden bu insana karşı bir dur deme zamanınız gelecek ve bence e, o kişiyi durduracaksınız. Belki de işte iki kişiden destek alacaksınız ve onların da sayesinde bu kişiyi biraz durduracaksınız. E, size iyi gelecek bence. Bakın böyle bir helikopter ve uçak çıkmış sanki. Uzun yoldan bir haberiniz var. Hani böyle uzaktan beklediğiniz bir haber var sanki. Böyle uzaklarda yaşayan bir arkadaşınız, eşiniz, partneriniz, herhangi biri olabilir ama o kişiden e, bir haber gelecek. Ama haber, haber şöyle, sanki o haberi kendisi vermeyecek de başka biri verecek. Ama üzerinde de şöyle bir yılan figürü çıkmış. O haberi biraz dolandırabilir. Yani olduğu gibi değil de olduğundan biraz farklı size yansıtan, belki de öyle biri var sürekli birinden haber getiriyor ama çok da e, doğru getirmiyor olabilir. Yani biraz işine geldiği gibi işleri çevirip anlatan biri olabilir. Bu ay farkına varabilirsiniz onun. Ha, aslında olay bu değil de bu kadar bana anlatırken biraz değiştiriyor gibi diye düşündüğünüz, bakın şöyle altında da siz varsınız. Düşündüğünüz iki, bir durumla karşılaşabilirsiniz. Ee, bence genel anlamıyla bu ay güzel, en azından çok temiz bir haber aldığınız bir ay olacak. Bakalım tabağımızda neler çıkmış. Şöyle bir, pardon. Şimdi şöyle bir tabağımıza bakalım. Bakın çok bariz bir şekilde burada bir ağacınız çıktı. Eğer ki iş hayatında olan bir ikizler burcuysanız işinizle ilgili gelişmeler böyle dallanıp budaklanacak ve gelişmeler, güzel gelişmeler olmaya başlayacak ve bu sizi rahatlatacak. Bir kere böyle maddi olarak biraz rahatladınız. Böyle hani biraz biraz böyle içinizi hafifletecek bir durum gerçekleşecek. Ee, bence güzel gelişmeler olabilir. Bakın şurada böyle maske takmış, böyle sevimli gözüken bir insan var ama etrafınızda çok sevimli gözüken, böyle gülümseyen, gülen, hani böyle çok eğlenceli gözüken, hep böyle kendini farklı yansıtmaya çalışan bir insan var sanki ama bu insan maske takmış. Bu insanın maskesinin farkına varacaksınız. Burada bir insan var. Bakın sanki şu maskeyi aralıyor. Yani siz bence bu ay etrafınızda e, çok şirin gözüken ama o kadar da öyle çok şirin. Hani bazı insanlar vardır ya, kendini kamufle etmek için, hatasını kamufle, kamufle etmek için ekstra şirin gözükmeye çalışır. Öyle biri sanki. Böyle çok eğlenceli, şebek gibi şak, şaklabanlık yapan, böyle şirinlik yapan bir insan var sanki ve o kişinin gerçek yüzünü biraz anlayabilirsiniz. Böyle biraz Maskesini aralayabilirsiniz ama siz yapacaksınız. Sanki böyle o, o, o belli etmese bile her ne olursa olsun siz farkına varıp üzerine düşüp hani o maskeyi kaldırmak için bir hamle yapabilirsiniz ve düşündüğünüz gibi çıkacak bence. Hani böyle çok gerçekten çok iç açıcı olmayacak. Burada da bir anahtar gibi bir şey çıktı. Demin de böyle sıkıntınızın içerisinde güzel bir haber alacaksınız ya. Bir şeyin anahtarı çıkmış yine burada. Hani böyle çok keyifli güzel bir şey olacak hayatınızda. Böyle bir yeni kapı açılacak. Yeni bir aşk kapısını açabilirsiniz. Yeni bir iş kapısı açabilirsiniz. Yeni aldığınız evin kapısını, arabanın kapısını açabilirsiniz. Ama böyle hani anahtar çok bariz ve temiz çıkmış. Bir şeyin anahtarı size açılacak, güzel bir haber alacaksınız. Ve burada çok bariz bir E harfi var. Hayatınızdaki e, çok yakınınızda olan E harfi olan bir insan isminde veya soy isminde bu insanla ilgili E, bu insanla ilgili bakın böyle bir haber var ve ama bu insanın böyle bir acı çektiğini, üzüldüğünü, bir şeye dertlendiğini duyabilirsiniz. E, çok çok büyük bir sancı değil, çok büyük bir sıkıntı değil ama bir şey için acı çektiğini, hani aşk acısı olabilir, birinin arkasından üzüldüğünü falan böyle o insanla ilgili hayatınızda yakınınızda olan bir insanla ilgili bir haber alacaksınız. Umarım hani güzel haberler olur. Varsa da sorunlar çabuk atlatılır. Ee, burada bir de sanki böyle bebeğini ayakta sal-, ayağında sallayan bir kadın çıkmış ve kuş haber gelecek. Yani ya birine bebek haberi gelecek e, ya da bebekli bir kadına haber gelecek. Bebekli kadınla ilgili ya da bir haber gelecek. Böyle sanki bebeğini ayağında sallayan bir kadın ama üzerinde de bir kuş çıkmış. E, bu sizinle de alakalı olabilir ya da yakın çevrenizden, ailenizden ya da arkadaşlarınızdan birinin hani böyle bebeğinin olacağının haberini de alabilirsiniz. Dediğim gibi bebekli olan bir arkadaşınızdan, akrabalarınızdan birinden de bir haber alabilirsiniz. Ama çok temiz çıkmış, etrafı çok temiz ve tepede, yüksekte çıkmış bu insan. Bence çok güzel bir haber alacak. Çok keyifli bir haber olacak. İnşallah öyle olsun. Herkes hani mutlu da olsun. Ee, güzel bir faldı bence. İnşallah gönlünüze göre güzel, hareketli, yine böyle neşenizi saçabileceğiniz güzel bir ay olsun. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.